Şöyle Ali Çınar bize hemen Amerika'da nasıl yankı bulduğunu, bu açıklamayı siz gördünüz mü, görüldü mü Amerika'da, değerlendirildi mi? Çok sıcak bir şey ama şu ana kadarki durum tablo neydi? Amerika'da konuşulan neydi?
Beyaz Saray'dan iyi yayınlar Mehmet Akif Bey. Cumartesi akşamı Dışişleri Bakanı Sözcüsü Ned Price yazılı bir açıklamayla takip ediyoruz. Haberimiz var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 10 büyükelçiyi istemediğiyle ilgili Türk Dışişleri Bakanlığı'ndan daha fazla bilgiyi bekliyoruz tarzında bir kısa açıklama yapmıştı. Ama hafta sonu tüm Amerikan medyasında ve kamuoyunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları ve uzmanlardan birçok görüş yer almıştı ve başkent Washington DC'de bugün açıkçası beni bile arayanlar oldu.
Nasıl değerlendirdiler?
Yani kongrede iletişim direktörlerinden arayanlar oldu. Yani gerçek mi, olma ihtimali var mı tarzında yani bir şaşkınlık olduğunu söyleyebilirim. Ama aynı şekilde de Amerikan medyası artık Türkiye ile Batı'nın kopma noktasına gelme ihtimali olduğu ile ilgili birçok yorum ve haber de yaptılar. Yani son iki gündür bu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları manşette ve gündemdeydi. Şu anda bilhassa Dışişleri, Beyaz Saray, tüm resmi kurumlar Ankara'nın alacağı açıklamayı bekliyordu. Ona karşı da ABC planlarının olduğunu biliyoruz. Yani karşılıklı bir misilleme olma ihtimali söz konusuydu. Bu konuşuluyordu. Ama değerli hocamın ve büyükelçimin dediği gibi benim de çıkardığım yorum bir geri adım var. En azından bu krizin yumuşatılması anlamına geldiğini belirtebilirim. Ama net olan zaten Mehmet Akif Bey, benim de konuştuğum emekli Amerikalı diplomatlar, ev sahibi olan bir ülkede yabancı misyonların bu tarzda sosyal medyada açıklama yapmalarının yanlış olduğunu dile getiriyorlar. Zaten hali hazırda Trump dönemi olmak üzere Dışişleri Bakanlığı, zaman zaman Beyaz Saray, Osman Kavala olmak üzere insan hakları konusunda sosyal medyadan, basın toplantılarında yazılı sözlü açıklamalarla Türkiye'yi eleştiriyorlardı. O nedenle Ankara'daki yabancı misyon şeflerinin bu tarzda açıklamaları biraz garipsendi. Yani buradaki soru koordinasyon oldu mu? Yani muhakkak olmuştur. Dışişleri Bakanlığı Ankara'daki Amerikan Büyükelçiliği ile olmuştur.
Net olmuş yani.
Yani şu açıklamada başkente sorularak yapılmıştır. Ama net olan, çünkü hep Amerika daha çok öne çıkartıyordu. Amerika'nın liderliğinde bu ortak bildirinin yapıldığı doğrultusunda öncü olduğu. Siz biraz önce dediniz niye acaba...
New York Times yazdı öyle bir şey.
Evet, yani Amerika net şekilde eleştiriyordu. O nedenle burada Amerika Birleşik Devletleri'nin böyle bir girişim ve şu anda da bir geri adıma, ortak girişime öncülük ettiğini net şekilde görebiliyoruz.